Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ben önce birazcık kupa kastım. Yani şey olmasın diye. Sıfırdan başlamayın diye kupa kastım. Gördüğünüz gibi şöyle 9 tane karakter aldım. İşte Nita, Bull. Şöyle. Heh, tamam. İşte Shelly, Nita, Colt, Bull, Jessie, El Primo, Barley. Arkadaşlar aslında ben Barley'i çıkarmadım. Hemen şunu yükseltelim. Barley'i çıkarmadım. Direkt Supercell AD'den şey yaptım. Bir elmas kapmaca atalım. Hemen bir maç atalım. Kar arkadaşlar aslında kar yani çıkardım. Şöyle bir şey oldu. Yani ben şu yeni sezon geldi ya. Nasıl desem. Yeni sezondan dolayı da kaç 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 kaç. Yeni sezondan dolayı arkadaşlar şey aldım. Yani çıkardım. Aha, yani elmas aldım. Şey kupa biliyorsunuz güncelleme geldi. Allah belanı. Güncelleme geldi. O güncelleme yani baya bir şeye getirdi. Hemen seni bir pistten alalım. Teşekkürler. Sonra güncellemeden sonra böyle elmas falan vermeye başladı. Sonra işte elmasları biriktirdim falan filan falan filan derken bir kutu açtım. Hadi dedim çıkmaz. Bir şey çıkmıyor. Yani benim şansım yok. Bir şey çıkmaz dedim. Sonra büyük kutudan yanıp söndüğünü fark ettim. Ve çıktı. Kar çıktı.
Tüh be, yıldız oyuncu olamadım. Boşver, çıkış yapalım. Ve aldım. Al şunu. Karla ver. Tamam. Hadi bir yükseltelim. Hedefim arkadaşlar. Aa, yeni karakter. Hedefim arkadaşlar. Benim Leon değil de şu Gale'yi çıkarmak. Yani çok merak ediyorum karakteri. Kromatik. Bir Sprout. Bir de Nani. Bir de Jackie. Evet, çok var benim istediğim. Tamam. Böyle kalsın. <sighs> Hadi başlayalım. Arkadaşlar, Nitro'lu video istiyorsanız yani aramaya çalışıyorum. Nitro Nitro. Ama yok. Yani çok fazla uygulama istiyorlar. Yapalım. Diyeyim, çok fazla uygulama istiyorlar ve benim telefonumda o kadar yer yok. En yakın zamanda da PUBG videosu gelecek. Tabi sorun çıkmazsa. Yani en yakın zamanda da PUBG videosu gelecek. Hiç merak etmeyin. Senin oraya geliyorum. Arkadaşlar, Brawl Stars'taki güncelleme beni çok derinden etkiledi. Yani çok güzel bir güncelleme. Ama karakter gelecek diyorlardı. Karakter gelmedi. Bu bir. İkincisi git lan. Wow. Hadi be. Neyse.
İşte öyle bir şey. Dun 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 dun. Only butterfly. Only butterfly. Only butterfly. Lan lan lan, kaybedeceğiz, kaybedeceğiz, kaybedeceğiz. Ulti son anda doldu ya. Uf, kaybettik. Tekrar oynayayım. Butterfly. Only but I fly. I fly miydi ya? Şarkıyı tam olarak bilmiyorum. Ama dinlediğim 3-5 şarkı var. Facecam'li videolar arkadaşlar. Çok yani bir abone olalım. Yani birazcık abone ulaşalım. Facecam'li videolar da yakında gelecek. Tabi ayarlayabilirsem. Abone olup like atmayı unutmayın. Ölsen bir. Allah belanı. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç. Ah. Why butterfly? Only but the ice fly. Only butterfly. Ah, ah, ah. Topukla. Topukla. Topikla, topikla, topikla. Bir de arkadaşlar bu yeni harita. Heh. Söyleyebilirim. Tamam. Şimdi şöyle bir bakalım. 8 dakika olmuş. Bir maç daha atar mıyız?
Bir maç daha atarız. Ama öncelikle arkadaşlar yeni kulüp oluşturacağım. Oluştur. Kulübün adı arkadaşlar kulübün adı Çernobil. Şöyle yapalım. Yanlış. Değiştir. Çernobil yap şunu. Yanlış yazdım. Bir de <clears throat> beleş kutudan çıktı mı bir Crow. Cuvor diyor.
Bir. Kas. Pa. Şov. Şov. Hop. Katılım açık, gereken kupa 400 ve üstü gelsin arkadaşlar. Oturalım. Ve bu klana gelip benimle takılabilirsiniz. Çernobil diyerek bakalım çıkıyor mu? Bizim büyük harfle yazmamız da gerek. Çernobil. Evet, Çernobil çıkıyor. Arkadaşlar ben <laughs> dördüncü sıradayım. 614 olan. Yani kupa da yüksek olan geri. Hemen hızlıca bir maç atalım. Bitirelim. Bir de benim bazen işlerim oluyor arkadaşlar. Böyle yükleme olsun işte. Ne olsun falan. Ama çoğu vaktimi oyun oynayarak geçiriyorum. Hani bir de karantina günleri <laughs> biliyorsunuz malum. Korona! Allah. Aa, bir dakika, oyun bug'ı. Oyun bug'ı. Bekle. Oyun bug'ı bulacağım.
İnşallah olur. Hadi olsun. Uçarken mermi atmayı deneyeceğim. Uuu, aa atılmıyor. Tüh, atılmıyor. Bir de beleş kutudan çıktı mı? Pro kas baba kas kas kupa kas kupa şov. 15.000 kupa olmak kolay mı sandın? Yürek yedim. 4 kişilik takımlara daldım. Kurovla düşmana korkuyu saldım. Korkmadım kimseden çünkü kraldım. Çalıların arkasında büyük bekliyor. Ondakidir usul usul. Bir de beleş kutudan çıktı. Onu öldürün, onu öldürün. Onu öldürün, maç bitsin. Allah belanı. Hadi. Öldü. Maç bitti. Hadi. Hadi be. Dem bitecek. Bir de beleş kutudan çıktı mı bir kral. Lan. Topukla topukla topukla. Topuk. Allah. Alırsın. Alamadı. Ha aldı. Aldı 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 aldı. Aldı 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 aldı. Koş koş. Bul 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 bul. Seni koruyacağım. Dostum bu. Seni koruyacağım. Çıktım bir kro kas baba kas kas kupa kas kupa şov. Kazandık. Sonunda. Çok çekişmeliydi. Arkadaşlar burada sonlandıralım. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.